Çalışmaya başlamadan önce gözler kapalı derin bir nefes alıyoruz ve panik atak duygumuza 1 ile 10 arasında bir puanlama yapıyoruz. 1 en düşük, 10 en yüksek şeklinde yaptığımız puanlamayı daha sonra çalışma bittiğinde tekrar değerlendireceğiz ve lütfen çalışma boyunca panik atakta yaşadığınız tüm duyguları hissedin. Bütün bedeninizde nerede hissediyorsanız hissedin ve duygularla ilgili olarak en üst seviyeye çıkarabildiğiniz kadar çıkarın. Yaşadığınız o panik atakta korku, heyecan, kalp çarpıntısı, baş dönmesi ne yaşıyorsanız bunların hepsini hissederek çalışmayı yapın ve çalışma bittiğinde değerlendirmenizi not alın. 1 ile 10 arasında verdiğiniz puanlamayı ikinci turda kaça düşürdüğünüzü not alacaksınız ve günlük bir kez yapmanız yeterli olacaktır. Panik atak yaşasam da kendimi sevmeyi, saygı duymayı, kabul etmeyi seçiyorum. Kalbim deli gibi atsa da kendimi seviyorum, kendime saygı duyuyorum, kendimi kabul ediyorum ve affediyorum. Kalbim deli gibi atıyor ve çok korkuyorum. Bu korku, bu panik, nefes alamamak, kalbimin deli gibi atması. Tüm vücudumda hissediyorum. Ayaklarımda hissediyorum. Kendime nefes almak için izin veriyorum. Güvendeyim. Nefes almama izin veriyorum. Bu korkuyu serbest bırakıyorum. Tüm korkularımı serbest bırakıyorum. Bir tarafım bu korkuya tutunuyor. Serbest bırakmak istemiyor. Bu korkuyu bırakamam. Bırakamıyorum. Bu korkuyu hissetmem lazım. Panik olmam lazım. Bu korku bana nasıl yardım ediyor emin değilim. Ama korkmam lazım. Nefes almayı seçiyorum. Rahatlamayı seçiyorum. Rahatlayarak güvende hissedebilirim. Panik ve korku bana yardım etmiyor. Şimdi ikinci tura geçiyoruz ve nefes aldıkça rahatlıyorum. Rahatladıkça yapmam gerekenleri daha kolay yapabilirim.
Rahatça nefes alıyorum. Bu korkuları temizliyorum. Tüm korkularımı temizliyorum. Paniği temizliyorum. Korkuyu serbest bırakıyorum. Paniği serbest bırakıyorum. Endişeyi serbest bırakıyorum. Korkuyu serbest bırakıyorum. Tüm vücudumdan, tüm hücrelerimden ve tüm geçmişimden korkuyu, paniği, endişeyi serbest bırakıyorum. Kendime rahatlamak için izin veriyorum. Bunu yapabilirim. Rahatlamayı seçiyorum. Rahatça nefes alıyorum. Rahatlıyorum. Şimdi yapmam gerekenleri daha iyi düşünüp daha doğru kararlar verebilirim. Güvendeyim. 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 Kendimi seviyorum. Kendime güveniyorum. Tüm vücudumda, tüm hücrelerimde bu sevgiyi ve güven hissine izin veriyorum. Kendimi seviyorum. Bütün kalbimle ve ruhumla kendimi seviyorum. Güvendeyim. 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 Derin bir nefes alıyoruz. Elimizi kalbimize koyuyoruz ve bütün kalbimle kendimi seviyorum deyip çalışmayı bitiriyorum.